Altı saniye boyunca nefesi alacağız. yedi saniye boyunca tutacağız. on bir saniye boyunca üfleyerek vereceğiz. Gün içinde istediğiniz zaman yapabileceğiniz bir nefes. Çok rahatlatıcıdır. Hadi başlayalım. Al, iki, üç, dört, beş, altı. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üfle ve bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Al, iki, üç, dört, beş, altı. Bekle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üfle ve bırak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.